Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavuğumu sallayacağım. Ee, sallanmayı çünkü seviyor. Şimdi sallamaya geçelim. Gördüğünüz gibi nasıl hızlı sallanıyor. Çok sevdi. Biraz da kaydeleniyor. <laughs> Dün de sallamıştım tavuğu. Bugün de sallıyorum. Her gün birer birer sallayacağım. Çok güzel olur yani. Çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Öbür videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Hadi görüşürüz.